Merhaba.
Merhaba.
Bugün bakları göstereceğiz. Yanımda oyuncu var.
Evet.
İlk defa <laughs> beraber.
İlk defa beraber video çekiyoruz, şüpheli.
He. Şüpheli.
Şüpheli kaç kere çektik.
Ama ilk defa P K X'de işte gel. Şimdi ilk ne yapalım?
Ne yapalım?
He. Suda olmayan
Arkadaşlar size bir şey diyeceğim.
suda, suda olmayan
Bakın şimdi orada havucumuz var. Bu havucun içinde arkadaşlar atınca genelde çikolata havuç, çikolata balık çıkıyor. Eğer tutmak isterseniz orada bu arada sen yanlış tarafa attın.
Evet, ben yanlış tarafa attım. Zaten çekecektim onu. Şimdi çikolata havuç, ay çikolata havuç ne ya? Çikolata balık bu.
Balığı. Arkadaşlar şu an benden göreceksiniz biraz, birazdan çikolata balığını nasıl çıkarıyorum.
Evet, izleyelim Ayıcı'yı. Bek- bekliyoruz. Hep.
Bir de lan bu çıkıyormuş. Hayat şaşırttı. <laughs> Japon balık.
Hayat şaşırtır hep zaten.
Hayat şaşırttı zaten.
Bazen Japon balığı çıkabiliyor ama genellikle e, değerli çıkıyor.
Arkadaşlar yani bir dakika. Genelde buradan çikolata balığı çıkıyor. Ben kaç kere buradan çikolata balığı çıkardım.
Hatta ben şuradaki üç tane çikolata balığını da buradan çıkardım.
Ben de arkadaş. Aa bakın arkadaşlar izleyin şu an beni. Şu an çıkıyor.
Hayat şaşırtır. Bir de şey çıkıyormuş. Tatlı su çiporası.
<laughs> Hayat şaşırtır hep zaten.
<laughs>
Lan bu çıkıyormuş. Hayat şaşırtır hep zaten. <laughs>
Bu nasıl bir şans ya?
Hayat şaşırtır hep. Aa!
Neyse, bu bazen olmuyor. Bunu fazla demeyin, denemeyin. Bu bazen olmuyor. Şimdi bir tane daha var.
Ben bunu gıcığı yapmazsam.
Bir dakika, tutarsa size kanıt göstereceğim şimdi.
Arkadaşlar tutamıyorum ki düzgün yere atamıyorum.
Şimdi şöyle bir bak da var.
Metin attım.
Pak.
Arkadaşlar benim short videomda da böyle değişik bir bug yapmıştım, onu izleyebilirsiniz.
Bakın böyle bir bak. Lan, lan aynısını ben de yaptım.
O videomu da göster benim.
Tekte yaptım.
Sen de o bir videomu göster benim.
Bir dakika, şuraya koyacağım.
Evet, evet koy oraya izlesin arkadaşlarımız.
İzleyin. Hadi izleyin.
Burada bana da abone olun he. Bana gebertirim o.
Şurada A S M R dans videosu yapıyorum. Hadi izleyin.
<laughs> Asım.
<laughs>
Arkadaşlar tutuyorum şu an, kanıt göstereceğim birazdan.
Bir de lampa çıkıyor.
Bitti mi?
Hayatı şey yapıyorum.
Bitti mi?
Her şey elden gitti derken sabrettim ben.
Tamam, bittiyse devam edelim.
Tam onda ummadığında bir güneş parlar bazen.
Bilmiyorum şöyle.
Bitti derken her şey elden gitti derken
Bitti galiba. Evet.
Evet.
sabrettim ben.
Ha, bitti.
Tam onda.
Ya abi sen sen videonun şansı pirana çıktı.
Neyse o da güzel zaten.
Arkadaşlar şu an havuç bize gıcıklık yapıyor.
Bende bütün balıklar var, şöyle göstereyim. Lambuka, tatlı su çuporası, sonra pirana, e, Japon balığı, iri ağızlı kara levrek, bir tane de çikolata balığı var.
Görebilirsiniz. Lambuka. Çupu mu? Oha.
Lan elmaslı altınım niye yok?
Ne? Kaç!
Hayat şaşırtı. Hayır, direkt gözükmüyor.
Ha oyun bug'ı, oyun bug'ı bana da oluyor.
Oyun bug'ıdır.
Evet abi bu oyun bug'ı arkadaşlar. Her şey böyle olursa sıkıntı etmeyin, korkmayın.
Böyle bazıları buradaki iki buradaki son iki eşyayı alamıyormuş.
Oyun çıktı bak. Çıktı. Birinci yeri.
Ben de öyle yaptım. Ve başka bir cihazdan girerek yaptım.
Evet. Ben de alamadım.
Ay.
Ben de arkadaşımdan girerek yaptım.
<clears throat> Şimdi yani bunları o zaman size gösterelim. Gelin. Gel benimle. <clears throat> Evim şu anda böyle ama içine bir girelim.
Neredesin?
Emin lan. Eşyaları koymamışım. Emin öndeyim.
Benimkini de gösterebilirsin.
Sen, sen de koyalım mı?
Yani birkaç tane koyun.
Dur ben hepsini koyayım da göstereyim.
Senin evini aramaca.
Nerede ya bu?
Güneş.
Bir dakika şu yıldızı bir koyalım zaten.
Solise.
Ben içini boyadım. Normalde e, şeyleri şeydi. Biraz renkliydi. Duvar kağıtları falan. Biraz şüpheli. Nerede o? Onlar neredeydi ya? Unuttum.
Neyler?
O eşyalar hangi kısımda? Chicken banana.
Hazır bir dakika dışarıya çıksın.
Okey, çıkıyorum. Bir dakika. Çıktım. Böyle bir yıldız var mesela. Ulan yıldız duvarın dibine. Neyse.
Hatta içeri gir be.
İçerideyim zaten.
Bak. Gir.
Hmm.
Evle, evleniyoruz kurtulur.
Dın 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 dın
Hatta dur bir dakika. Dur.
dın.
Arkadaşlar romantik an yapabilir miyiz?
Mia. Bu size gelsin. Evet.
Bu da Adana'da yaşayanlara gelsin. <laughs>
Bursalıyız.
Niye? Bu da Adana'da yaşayanlar gelsin dedim biliyor musun?
Oy. Neden?
Çünkü hani Adana sıcak.
Ah.
<laughs> Onlar da